Hop. Ee, halay halaya başlayacağım arkadaşlar. Halaya. Ee, bugün yayında seninle dalga geçmiş. Sağ olsun. Yücel Kartal teşekkür ediyorum. Ee, bu konuyu e, bu konu soruldu. Sanırım e, bir gönderme tarzı bir şey yapılmış gibi ama gerek yoktu tabii. Sağ olsun, eyvallah. Ne diyeyim? Dur az daha şey yapayım. Ee, ne yapabilirim şu an? Ee, her şey. Canı sağ olsun. Ne diyeyim? TikTok masasına gidin. Arkadaşlar ben o masaya oturursam kimseyi bırakmam orada. <laughs> O yüzden ee, intikam falan. Rabi Şotsal teşekkür ediyorum. Ee, kapat karının yanına git. Ee, ay sen de kapat. Bir erkek bana çık. <laughs> Ah, evet. Almancayı öğreniyorum şu anda. Her kararında yanındayız Team Suaz. Ee, niye böyle böyle olaylar olunca mı yanında olasınız geliyor acaba? Ee, evet. Abi ben Fransa'dayım. Ben <clears throat> sağ olsunlar, sağ olun, sağ olun. Ha. Ee, ne oldu komşular? Altta